Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde bomba olay gerçekleşti ve dizinin ne zaman yayınlanacağı tarih belli oldu. Bildiğiniz gibi tam kapanma geldi. Maalesef tam kapanma sürecinde dizilerin bazıları önden çekilmiş diziler yayınlanacaktır. Önden çekilmemiş diziler stokta eğer ki bölümleri yoksa maalesef çekim bile yapamayacaklar. Belki de dizi sektörüne tam kapanma açık değildir. Bence tam kapanma onlara kapalı çünkü geçen pandemi zamanında tam kapanma zamanında bildiğiniz gibi diziler sezon finali yapmıştı. Direkt erken sezon finali yapmışlardı. Hatta Çukur sezon finalini telefonla çekmişti dostlar. Bu tam kapanma sonucunda dostlar Kurtlar Vadisi hakkında bir açıklama bile gelecekse veya bir teaser gelecekse bu tam kapanmadan dolayı gelmez. Çünkü tam kapanma geldi artık. Belki bir açıklama gelecekti. Bir hafta sonra çekim başlayacaktı veya bir ay sonra çekim başlayacaktı. Veya bir teaser gelecekti başta başlıyor diye. Ama bu tam kapanmadan dolayı maalesef ki bunlar da biraz duraksamış oldu dostlarım. Dizinin yayınlanacağı tarih belli dostlarım. yirmi bir Ekim Perşembe günü Star T V'de. yirmi bir Ekim Perşembe günü Star T V'de piyasanın gerçek sefiri geri dönüyor dostlarım. Peki yirmi bir Ekim Perşembe Star T V'de olacak. yirmi bir Ekim'den önce teaser mı gelecek, resmi bir açıklama mı gelecek? Tabii ki de ilk önce Necati Şaşmaz ustamızın bir programa veya kendisi bir açıklama yapması gerekiyor. Bu açıklama İbo Show'a çıkarak olacaktı. Maalesef işte İbo Show'a çıkarak orada bomba spoilerları verecekti. Ama maalesef ki maalesef tam kapanma geldi. Ve bu tam kapanmadan sonra bildiğiniz gibi yaz ayına giriyoruz. Yaz ayında da İbo Show olmuyor dostlar. İnşallah İbo Show'un işte bu sezon finalinden önce, yani İbo Show da bildiğiniz gibi sezon finali yapıyor. Yani yazları full İbo Show yapmıyor. İnşallah İbo Show'un son bölümüne doğru Necati Şaşmaz ustamız da dahil olur ve bomba spoiler'ı söyler. Zaten Necati Şaşmaz ustamız yaz aylarında büyük ihtimalle yine tatile gidecek ve o tatilde de dostlarımız eğer fotoğraf çekinirse zaten herkes soracaktır Kurtlar Vadisi ne zaman başlayacak. O da diyecek ki benden haber bekleyin. Eğer ki ustamız İbo Show'a katılırsa yaz ayı gelmeden işte orada bomba spoiler'ı verecek, diyecek yirmi bir Ekim Perşembe günü başlıyoruz veya Ekim'de başlamayı düşünüyoruz diyecektir dostlarım. Aynı eski röportajlarında Şubat ayı gibi düşünüyoruz işte, işte böyle böyle Kurtlar Vadisi Kaos senaryolarını yazdık falan filan. Böyle konuşmuştu bildiğiniz gibi röportaj yaptığında.
Aynı şekilde de İbo Show'da da bu şekilde işte senaryolarını yazdığını, Ekim ayında başlamayı düşündüklerini, işte bu şekilde kanal hakkında belki konuşma, çünkü kanal hakkında hiçbir zaman Necati abi konuşmuyor. Ama kanal olarak Star T V, Show T V yeni sezonda Aras Bulut, Çağatay Ulusoy, Erkan Kolçak Köstendil ile yeni diziler yapabilir dostlar. Çünkü güçlü bir dizilerle geri dönebilir. Hatta yaz dizisi Cam Tavanlar diye bir diziye girdi. Kubilay Aka yani Celasun oynuyor, bir de Bensu Soral oynuyor. Yeni sezonda bence dostlar Show T V yatırımını yine Ay Yapım dizilerine yatıracak. Ondan dolayı Show T V'de olacağını düşünmüyorum. Star T V bayağıdan beri reyting listelerinde ilk ona bile giremiyor. O yüzden Star T V'nin iddialı bir dizi yapıp artık eski formuna geri dönmesi gerekiyor. Bunun içinde de Kurtlar Vadisi tek çare Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesi. Star T V için tek çare Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesi. Yoksa olmaz. Kanal D'yi es geçtik. A T V'yi de es geçtik dostlar. T R T biri zaten es geçtik. Anlamadım T V sekiz konusunu. Oraya bir geçelim artık. Star T V'de ben yayınlanacağını düşünüyorum. Star T V kesin dostlar. Bence Star T V kesin. Bakın yeni sezonda Kurtlar Vadisi Star T V'de başlayacak. Bak görürsünüz. Çünkü Show T V tüm yatırımını Ay Yapımı yapacak. Bildiğiniz gibi Show T V'de tutan dizilerin çoğu Ay Yapımı oluyor. Ay Yapım'ın yaptığı Çukur dizisinde bildiğiniz gibi Emmi diziye veda etti. Kadir Çermik. Bildiğiniz gibi Kadir Çermik normalde Kurtlar Vadisi ilk doksan yedi ve Kurtlar Vadisi Pusu'da bazı karakterlerin dublajlığını yaptı. Hem usta oyunculuğuyla hem de usta seslendirmenliğiyle bayağı bir başarı almıştı. Çukur'daki oyunculuğuyla bayağı da tanınırlığını arttırmıştı, ustalığını göstermişti dostlar. Kadir Çermik Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde mi? Dostlar geçen videomuzda o oyuncuyu açıklayacağız demiştik. Videonun sonunda o oyuncuyu açıklayacağız. Videoyu atlamadan izlerseniz her şeyi daha net anlarsınız dostlarım. Dizimize yabancı bir oyuncu da konuk oyuncu olarak gelecek. Bildiğiniz gibi Kurtlar Vadisi'nin bir geleneği var. Bu gelenek ne? Kurtlar Vadisi'nde, Kurtlar Vadisi Pusu'da gibi yabancı ünlü oyuncular gelmişti dostlarım. Ünlü aktörler gelmişti. Aynı şekilde Kurtlar Vadisi'nin bu geleneği bozulmuyor ve Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde de Jason Statham'ın gelmesi planlanıyor dostlarım. Jason Statham bir tane film çekmişti. Filminin bazı kısımlarını, bazı sahnelerini ve bazı yani yarım saatlik kırk beş dakikalık mı galiba o kısımları Antalya'da çekmek için Antalya'ya gelmişti Jason Statham. Hatta ben de Twitter'a tweet atmıştım. Jason işte Polat Alemdar'ın elini öpmeden gitmesinin hesabına makara yapmıştık. Polat Alemdar her türlü tanıyordur diye. Jason Statham dizimize konuk oyuncu olarak gelmesi planlanıyor. Konuk oyuncu dediğimiz dostlar bir bölümlük veya bir sahnelik. Yani bildiğiniz gibi Kurtlar Vadisi ilk doksan yedi'de vardı. Ünlü oyuncular gelmişti. Kurtlar Vadisi Pusu'da da ünlü yabancı oyuncular gelmişti. Hepsi Oscar ödüllü falan. Aynı şekilde Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde de Jason Statham'ın gelmesi planlanıyor.
Aynı şekilde dostlar ikinci adam olarak ikinci adam olarak bu sene baya bir çıkış sağlayan, baya artık kalitesini gösteren, unutuldu denildikten sonra baya bir anda kendini gösteren oyuncu vardı. Baya başarı topladı. Usta oyuncu Erkan Petekkaya. Ali Kaptan'dan sonra herkes Erkan Petekkaya artık unutuldu, Ali Kaptan hesabı yapıyordu. Ama Erkan Petekkaya bu sene efsane bir çıkış yaptı ve eski formunu geri topladı. Ali Kaptan, Delikanlı Sadi karakterlerini başarılı bir şekilde usta oyuncu canlandırmıştı. Erkan Petekkaya ikinci adam karakteri için şu anda en yüksek ihtimal dostlarım. Eğer ki bir haber ajansı veya bir haber sitesi veya bir Instagram sayfası Kurtlar Vadisi'nin kast ekibini açıklamaya başladığı zaman Erkan Petekkaya'yı görürseniz şaşırmayın dostlarım. Çünkü ikinci adam için ünlü bir oyuncu gerekiyor. Yani tanınmamış tiyatro kökünden gelen, işte Erkan Petekkaya da tiyatrodan gelme bir oyuncu. Ama Erkan Petekkaya gibi tiyatro kökünden gelen ama tanınmamış bir oyuncu olmaz dostlarım. Çünkü neden? İkinci adam karakteri çok önemli. İkinci adam karakterini Gürkan Uygun canlandırmıştı. Gürkan Uygun Memati'yi öyle bir canlandırdı ki hala hafızalarda yerini koruyor. Gürkan Uygun etkisi yaratacak. Gürkan Uygun'un tabi yokluğunu gösterecek bir oyuncu yok. Gürkan Uygun kadar hiç kimse olamaz ama işte Memati karakterinin yerini artık orayı o sıcaklığı sağlayacak bir oyuncu lazım. Bunun için de Erkan Petekkaya yüzde yüz sağlayacağını düşünüyorum dostlarım. Çünkü tanınmamış bir oyuncu gelirse bu sefer dizi reytingden kaybeder, bu sefer seyirciden kaybeder. Çünkü biz ikinci adam olarak Memati'ye, Gürkan Uygun'a alıştık. Bari o yoksa tanınmış ünlü bir oyuncu gelmesi gerekiyor. Yüksek ihtimalle de bu isimle de Erkan Petekkaya olacak dostlarım. Eğer ki Adana'dan bir ekip gelirse, bunu Eşkıya için de söylemiştik. Kurtlar Vadisi için de söylüyoruz. Adana'dan bir ekip gelirse bu oyuncuları Onur Akbay, Savaş Satış veya Cihangir Ceyhan canlandırabilir. Ayrıca sadece Erkan Petekkaya'nın kardeşi olarak ve Erkan Petekkaya'nın bildiğiniz gibi Gürkan Uygun'un bir tane sağ kolu vardı. Memati'nin sağ kolu vardı. Kazım vardı. Aynı şekilde Erkan Petekkaya da Delikanlı Sadi karakterini canlandırdığı o şiveyle canlandırırsa Kurtlar Vadisi'nde aynı şekilde Erkan Petekkaya'nın da bir sağ kolu olur. O sağ kolu da Onur Akbay yani Cihat Sarsılmaz canlandırabilir dostlarım. Bildiğiniz gibi Cihat Sar Onur Akbay da Diyarbakır yani Doğu şivesiyle hafızalarda yerini korumuştu. Baya güzel canlandırmıştı Cihat Sarsılmaz karakterini. Birinci adam Polat Alemdar, ikinci adam Erkan Petekkaya, ikinci adamın sağ kolu olarak da Onur Akbay, üçüncü adam Kenan Çoban. Bildiğiniz gibi dostlar Kenan Çoban ikinci adam değil. Kenan Çoban hiçbir zaman ikinci adam olmadı. Kenan Çoban her zaman Abdülhey karakteri üçüncü adamdı. Memati ne zaman öldü? Zaten Kenan Çoban o zaman Memati öldükten sonra Abdülhey karakterinin artık bir değeri kalmamıştı. Ondan dolayı dostlarım bu sefer Abdülhey karakterinin bir değeri olması lazım. Çünkü Abdülhey'in bir geçmişteki bir yaşanmışlığı var. Yani Abdül, yani hayat verenin kulu, sigaram var mı o sahneler falan anana sor. Yani Abdülhey karakteri unutulacak bir karakter değil. O ölüm bence bir ölüm değil bence o ölüm. Çünkü hala Kenan Çoban bence Abdülhey karakteri hala yaşıyor. Diziye de dahil olacağını düşünüyorum. Ne bir cenaze sahnesi oldu ne de bir şey oldu dostlar. O yüzden Abdülhey karakteri yüzde yüz yaşıyor. Açık kapı bıraktılar. Tabii ki de Eşkıya dizisi de, Eşkıya demişken Eşkıya dizisi de bomba gibi ilerliyor. Eşkıya'dan da Façalı dayı yani Haşmet Façalı dizimize dahil olması planlanıyor. Zaten Eşkıya'da Façalıların ömrü kısa olacak. Eğer ki Façalılar bu sezon ölmezse, diziye veda etmezse diğer sezonda her türlü Façalılar diziye veda edecektir. Çünkü yeni senaryo başlayacak dostlarım. Haşmet Façalı sizce diziye dahil olursa nasıl olur? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hatta şöyle yapalım dostlarım. Eşkıya dizisinden hangi oyuncu diziye dahil olursa efsane olur. Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın dostlarım. Evet, videonun sonuna doğru yaklaştık. Öncelikle dostlar emeğimize saygı olarak Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesini kaç kişi bekliyor? Videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Ustamızı kaç kişi özledi? Videoya like atarak sayınızı belli edin. Dostlar emeğe saygı olarak Kurtlar Vadisi sevenler gerçekten emek harcıyoruz, araştırıyoruz, analizliyoruz dostlarım. Emeğe saygı olarak videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlarım. Videoya like atıp alttan abone olup bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın dostlarım. Geldik açıklayacağımız isme. Açıklayacağımız isim Çukur'un emmisi Kadir Çermik Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde dostlarım. Kadir Çermik yüksek ihtimal yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde yerini koruyacak. Dublajlığını yaptı senelerce, bu sefer de usta oyuncu dizide yer alacaktır dostlarım. Dostlarım bomba oyuncuyu da açıkladık. Emeğe saygı olarak videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biz buradan son dakika gelişmeleri ve bomba analizleri vermeye devam edeceğiz. Kurtlar Vadisi'ni sevenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.